İlçenin ağır sanayi bölgesindeki mütevazi atölyesinde ürettiği tel örme makinelerini İran, Irak ve Gana gibi ülkelerde ihraç eden Sever, kullanımı çok kolay olan makineleri ihraç ederek ülkeye döviz kazandırdığını söyledi.
Tel örme makinelerinin eksiklerini gördük. Bunları geliştirmek için kendimize tel örme makinesi yaptık ve bu tel örme makinesini daha sonra Burhaniye'den Türkiye ve dış ülkelere ihraç etmeye başladık.
45 yaşındaki makine teknisyeni Coşkun Sever geliştirdiği tel örme makinelerini ihraç etmeye başladı. Makine üretimine 15 yıl önce başladığını anlatan başarılı teknisyen Coşkun Sever, bu makineleri ihraç ederek ülkemize döviz kazandırıyoruz. Yurt içinde işsiz kişiler makine satın alıp aile bütçelerine katkıda bulunuyorlar dedi.
İran, Irak, Gana gibi ülkelere ihracatlarımızı yaptık. Şu anda Türkiye'nin çeşitli illerine, ilçelerine bu makinelerden yapıp gönderiyoruz. Makineleri bayanlar dahi kullanabilecek şekilde dizayn ettiğimiz makineleri bayanlar dahi kullanabiliyor. Bütçelerine katkıda bulunuyorlar.